Bu dashcam'i şuraya monte edeceğim. Araba Megane E-Tech. Böyle kablo seti almıştım. Kablo setini ne için aldım? Park modunu da kullanabilmek için aldım. O sigorta paneline giriş yapacağım. Şuradaki şu trime zarar vermemeye çalışarak böyle gireceğim. Bunun ucunda şöyle bir de kontrol kutusu olduğu için on üç nokta kırk yedi volt. Yani burada sürekli voltaj var. Ben park yeri kaydı da yapsın istiyorum. Hem de ortalıkta kablo fazlası olmasını istiyorum. Onun için bu şekilde yaptım. Şu anda her şey kapalı ama park kaydı devam ediyor. Hepinize merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Araba Megane E-Tech. Böyle kablo seti almıştım. Kablo setini ne için aldım? Park modunu da kullanabilmek için aldım. Şu torpidonun arkasında bütün sigorta paneli. Bunu göstermiştim bir videoyla. O sigorta paneline giriş yapacağım. Önce kabloyu çekeceğim. Daha sonra kamerayla ilgili işlemleri yapacağım. Kablo dört metrelik bir kablo. Fazlasını keseceğim gerekirse. Nereden çekeceğim? Şuradan, şuradan, şuraya girerek buradan yukarı. Şurayı izleyeceğim ve buradan şu kenardan şuraya ulaşacağım. Kabloyu çekmek için fitili sıyıracağım. Kapı fitilini çekince şu şekilde lastik geliyor. Geri yerine takarken sıkıştırmak gerekebilir. Fitil bu şekilde gördüğünüz üzere bu şekilde çıkabiliyor. Bunu geri takarken böyle elle şu kanalları sıkmalıyız ki yerine tam otursun. Bunun nasıl söküldüğünü sigorta kontrol videosunda göstermiştim. Ha, yine göstereyim. Bunları şöyle koyup sigorta panosu burada. Bu sigortalara bakarak bir sürekli on iki volt, bir kontak açıldığında on iki volt, bir de şase almam lazım. Şurada bir kablo kırılmasın diye bir şey koymuşlar. Onu nereye koyacağım? Şurada bir boşluk var. Onun altına gireceğim. Şu şekilde. Onun altına girince kurtarıyor çünkü. Geri kalanı elimle böyle şu şekilde şuradaki şu trime zarar vermemeye çalışarak böyle gireceğim. Evet, buradan geldik. Bakın hiçbir şey belli olmuyor. Şu aradan geçirdim. Alttan geçirdim. Çünkü şu üstte perde hava yastığı ve şurada da gergisi var. O gerginin altından geçirdim. Hava yastığı etkilenmesin diye. Buradan şu şekilde aşağı iniyorum. Şuraya kadar gelip Aşağı inip şu aradan şu kısma geçeceğim. Şu aradan. Şu parça, şuradaki parça. Şu soketi çıkardım. Airbag on off soketi bu. Bunu çıkararak şurada kendime biraz daha fazla manevra alanı yaratmış oldum. Bunun ucunda şöyle bir de kontrol kutusu olduğu için girmesi zor tabii ki. Şuradan gidersem şuraya ulaşırım sanırım. Şu kılavuz teliyle oradan içeri gireceğim. Hep projelerimde bu kılavuz telini kullandım. Burada da görebileceğiniz gibi bir ucu burada, diğer ucunu sigorta paneline gireceğim için şuraya attım. Kontrol kutusunu da aşağı indireceğim. Bunu onun için gösterdim. Aşağıdan kontrol edebilmeliyim. Aşağıda bir yere tutturacağım daha sonra. Kablo ilerliyor. Kablo buradan devam ediyor. Ve diğer ucu da burada. Kablolarını taktım. Trimi de oturttum. Gayet güzel. Kapı fitilini de yerine oturttum. Kablonun ucu burada. Şu sigorta paneline gireceğim. Şimdi multimetre ile hangi sigortaya takacağımızı kontrol edeceğiz. Aslında burada hangi sigortaya takacağımı biliyorum. Şurada yazan otuz amperlik sürekli on iki volt olan sigorta. Buna takacağım. Sonra bir de kontağa basıldığında on iki volt açılan sigortayı bulup ona takacağım. O da hangisi? Şurada gördüğümüz şu sigorta. iki, yani çakmaklığın ve güç prizi on beş amperlik. Şu otuz amperlik olanı bakın burada, şurada görebilirsiniz. Şu iki tane on beş amperliğin bir tanesi kontak açıldığında açılan otuz amperde, şöyle gösterecek olursam, yani şu üstteki otuz amperlik, iki tane otuz amperlik var ya, üstteki sürekli voltaj var onda. Şimdi ona bakacağız. D C voltaj var. Burada da gördüğünüz üzere tek elle yapılmıyor maalesef, yapamadığım için mecbur size böyle göstermek durumundayım. Artıyı biraz önce gösterdiğim sigortaya, eksiği de bir şase noktasına değdirdiğimde on üç nokta kırk altı voltu burada siz de görebiliyorsunuz. on üç nokta kırk yedi volt. Yani burada sürekli voltaj var. Hemen yanına bakalım. Bakın şurada şu anda voltaj olmaması lazım. Değdirdiğimde milivolt seviyesinde. Bakın. Şimdi kontağa basacağım. Kontağa bastım.
on üç nokta kırk beş var. on üç nokta kırk dört var. on üç nokta kırk dört kontağa basacağım. Gördüğünüz gibi sıfırladı. Milivolta düştü. Şuna değdireceğim. Bu dediğim gibi şu çakmaklık soketine ait. Bakın şu anda altı nokta sekiz milivolt. Bastım. Bastığım anda on üç kırk beş oldu. Şu sigorta. Yani şu sigorta. Şasiyi de buraya değdirerek ölçtüm. Yani bu A C denen şey. A C dediğim kontağa basıldığında enerjilenen on üç nokta kırk dört volt. Güç düğmesine bastım. Direkt kayboluyor. Şu anda güç düğmesi açık değil. Bakın onun hizasındaki şu da karavan çekme füzü. on üç kırk beş. Hep on üç kırk beş. Bakın kontak açık değil. Kontak kapalı. Hep on üç kırk beş. Dolayısıyla o iki füz yuvasını kullanacağım ben. Sigorta aparatları burada. İki tane aldım çünkü iki tane sigortaya giriş yapacağım. İki tane aldım. Aynı tipte bakın. Şimdi aynı karavan tarafını da kullanmak istiyorsanız oradaki sigortayı söktüğünüzde buraya takacaksınız. Böylece karavan tarafını da kullanabilirsiniz. Power socket füzünü de kullanabilmek için oradan çıkardığım sigortayı buraya takacağım. Genelde sigorta kutusu bu tarafta olur. Oraya yetişecek uzunlukta yapmışlar. Ben de buradan ta o taraftan dolandırmak istemedim. Bu tarafı bir kez açmışken buradan yürümek istedim. Yürümek için de bunun fazlasını şu arkada bir yerlere bırakacağım. Sigortayı şuradan çıkarmıştım. Bakın tam olarak şu boşluktan çıkardım. Biraz daha kabloların uçlarını açtım. Sarı kontak açıldığında enerjilenen A C C yazan. Diğeri ise sürekli on iki volt olan. Öyle göstereyim. Daha sonra şu ucu bununla sıkıştıracağız ama girdiğinden emin olun, bu sıkıştıktan sonra bir daha açmak zor çünkü. Bir de bu taraftan sıkıştırayım. Evet, şöyle biraz çok asılmadan çekip bunun sıkıştırdığını görebiliyoruz. Bu tamam. Aynı işlemi kırmızıya da yapacağım. Gördüğünüz gibi şuradaki sigorta bu hattı beslemek için ve bu kontağa basıldığında enerjilenen hat. Power socket'in sigortasından almıştım. O sigortayı tekrar takıyorum ki Her ikisini birden kullanabileyim. Çünkü power soketi de kullanmam gerekebilecek. İkisi de tamamlandı. beş amper en fazla bizim kameranın çektiği akım. Önce şunu takayım. Kablonun ses yapmasını önlemek için bunu da bez bantla kaplayacağım. Bu hangisi? Sarı olan, yani kontak açıldığında enerjilenen. Onu nereye takıyordum? Şu yuvaya takacağım. Veya bunu üsttekiyle değiştiririm. Üste takarım. O da olabilir. Çünkü burada bir şey dayanıyor. Burada bir soket bir şey var. Evet, E C U varmış. O dayanıyor. Bir üsttekiyle değiştireceğim. Evet, görüldüğü üzere bunu taktım. Sırada üstteki yeşil sigorta var. Şu. Onu çekeceğim. Çok dar bir çalışma alanı var. Evet, çektim. Bu otuz amperlik sigorta. Bu sigortayı şuradaki boşluğa takacağım. Karavanım yok. Karavan çekmiyorum ama yine de orayı da enerjisiz bırakmak istemedim. Evet, on iki voltları taktık. Neyi takmadık? Şaseyi takmadık. Şase için de size burada hemen nereye bakmanız gerektiğini söyleyeceğim. Fazlasını çektim. Bakınız. Şurası şase işte. Yani buraya bağlayabilirsiniz. Şase bağlantı noktaları var ama ben hani şöyle baktığımda şase bağlantı noktalarına ulaşamadım. Kolay bir yerden. Muhtemelen şunun arkasında, şu kısmın arkasında. Onun için daha önce ölçmüştüm. Burası şase noktası. Tut. Bir daha göstereyim size. Göstereyim. Bakın oradaki o Ecu'nun ayağına basıyorum. Ve kapıya değdiğimde şase olduğunu görüyorum bunun. Oraya bağlayacağım. Onun için de kaçlık lokma kullanacağım. on milimetre olduğunu görüyorum. Gevşeteceğim. Bakın vidada çok küçük boşluk var. Ne yapacağım? Şuradaki şase ucunu oraya tutturacağım. Yukarıdan giremem. Sadece yandan girebilirim. Yani şu şekilde tutturup sıkacağım.
Eksi kutup da tamamlandı. Şurada da gördüğünüz üzere. Ve şu kutudan bahsedeyim. Bakın üzerinde bir takım rakamlar var ve şurada bir switch var. Alttakiler yirmi dört volt mimarisine sahip, kamyon vesaire onlar gibi olanlar. Üsttekiler de otomobil için. on bir nokta sekiz volta şunu en sola alırsam voltaj on bir nokta sekiz volta düştükten sonra artık park yeri, e, çekimini bırakıyor. Bir yana alırsam on iki volta düşerse voltaj, kendi içerisinde voltajı ölçüyor bu çünkü. on iki volta düştüğünde park yeri kaydını bırakıyor. Bir yanı on iki nokta iki volta düştüğünde park yeri kaydını bırakıyor. Tamamen sağa alırsam da on iki nokta dört volta düştüğünde akü voltajı, bu aksesuar aküsü, yani on iki volt aküyü bahsediyorum. Elektrikli araba olması on iki volt, e, akü olmamasını gerektirmiyor. Bunda da on iki volt normal içten yanmalı araçlardaki akünün aynısı, benzeri var. on iki volt akü var. Bu onun için. Şimdi, e, bunu ben ortaya getirdim. on iki nokta iki volta düştüğü anda artık bu park yeri kaydını bırakacağım. Park yeri kaydı da yapsın istiyorum. Hem de ortalıkta kablo fazlası olmasını istiyorum. Onun için bu şekilde yaptım. Şimdi bir deneyelim bakalım. Bak, bastığımızda evet, bakın rek lambası yandı. Şu anda sesini de duyduk. Viofo kameramız artık kayıt yapmaya başlıyor. Şurayı tekrar açacak olursam sürekli on iki voltu, batarya voltajını şuradan aldım. Şundan. Orada ne vardı? Karavan çekme füzü vardı. Şuradan da park voltajını aldım. O park voltajı da çakmaklık soketinde. Çakmaklık soketine ait füzü de taktım ki onu da kullanmaya devam edeyim. Burada, e, çakmaklık soketi de kontrol kutusu yakınımda bir yerde olsun istediğim için bunu böyle getirdim. Onu şuralarda bir yerlere sıkıştıracağım. Evet, şurada görüleceği üzere bakın içeride kırmızı ışık görünüyor. Yani voltaj var şu anda onda. Kameranızı bağlayın diyor. Park modu kapalı. Bakın kapalı. Otomatik algılama hareket sensörü gibi çalışıyor. Birisi önüne geçtiğinde kaydetmeye başlıyor. Hızlandırılmış kayıt bir F P S. Yani saniyede bir kare çekiyor bunda. iki F P S, iki kare, üç kare, beş kare, on kare. Düşük bit hızında kayıt diyor. Yani kalite düşük ama, e, sürekli kayıt yapıyor. Şu otomatik algılama daha iyi. He, bir hareket algıladığında çekmeye başlıyor. Buna okey dedim. Otomatik algılama olarak değiştirdim. Park kayıt süresi diyor. Yani bunu kırk sekiz saate kadar ayarlayabiliyoruz. Şimdilik otuz dakika diyeyim. Bakalım ne değişecek.
Evet, bakın duydunuz, parking recording started diyor. Park kaydı olduğu sürece gördüğünüz gibi Wi-Fi, G P S ve kayıtta devam ediyor. Gördüğünüz gibi park modu bu özel kablo ile artık çalışıyor. Çünkü arabanın şu anda kontağı açık değil. Çalıştığını görebiliyoruz. Şu anda her şey kapalı ama park kaydı devam ediyor. Buraya gelirsek şöyle bir paket yaptım. Göreceği üzere şuraya koydum. Kullanıma hazır artık.